Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft Pocket Edition oynayacağız. Bu sefer e, size elmas set, ay demir set olup ve set olup gelip demiştim ve bir altmış dörtlükte demir yapıp demiştim ve kömür toplayıp demiştim artık. Bayağı bir maden yaparım demiştim sizlere ve yaptım. Bir de arkadaşlar maden ararken lavların yanından falan geçtim. Bu diamond çıktı iki tane. Çok sevindim, ona da diamond kılıç yaptım arkadaşlar. O zaman biz setimizi giyelim hemen arkadaşlar. Bakalım nasıl gözükecek. Hmm. Birazcık daha yemek toplayıp geliyorum arkadaşlar. Geri geldim arkadaşlar. Ee, bayağı bir yemekleri pişirdim. Bakın isterseniz. He, hepsi dokuzda altı. Bu yediye düştü. Bu da yediye düştü ve bu da altıya düştü inanmıyorsanız. Şu an hangisini kullanalım arkadaşlar? Yorumlarda belirtin. Ben şunu kullanmak istiyorum. Hepsini koyayım bir. Ama bu kadar almak istemiyorum arkadaşlar. Çünkü israf, israf olur ya. Bir de sözümü tutacağım arkadaşlar. beşinci bölümden itibaren artık hep yaratıklar açık. Allah. on beşinci bölümde şey yapacağım arkadaşlar. on beşinci bölümde de normal yapacağım. Artık böyle çok güçlü olduk. Ne yapsak? Seriyi mi bitirsek lan? Evet. Seriyi bitiresim var ya. Hatta kanalı bırakasım var benim ya. Arkadaşlar ben kanalımı bırakacağım. Siz zaten abone de olmuyorsunuz. İzliyorsunuz ama hep aynı yapıyorsunuz. İzliyorsunuz, like bile atmıyorsunuz. Ben kanalımı bırakacağım arkadaşlar.
Evet. Ne yapıyorsun? Ay bir defa vuracağım. Evet arkadaşlar. Hayır arkadaşlar, harcamak istemiyorum. üç eksik çıksın öyle. Evet arkadaşlar. Öbür bölüme arkadaşlar evin üst katını yapacağım. Seni öldüreceğim. Evet.
Drama Adası'na tekrar hoş geldiniz. Bu hafta sürprizlerle dolu tuhaf bir bölüm hazırladık sizlere. Mesela şu havaya bakın. Yağmur. Kontrol etmesi çok rahat bir olay değil.
Evet arkadaşlar.
Gerçekten çok ciddi. Ama dört kampçımızı yine de fazla rahat gördük ve ne yaptık? Bir gün numara hazırladık onlara. Ve işte. Kampçılar sizi. Yaz kamplarında en çok korkulan olaylardan biri de yağmur yağdığı günlerdir, öyle değil mi? En eğlence yoksunu görünen etkinlikler bile bu yüzden iptal olur. Ve herkes bir çadırda mahsur kalır. Yarınki hava durumunu sorarsanız yağmur, yağmur ve yine yağmur. Ardından yine yağmur.
Evet arkadaşlar.
Bekliyoruz arkadaşlar. Sabah yedide orada olun.
Ne yapacaktık ya?
Yaşanmayı geri getirmez. Üstelik bu şekilde yüzün erken tanışır. Ha, artık çok geç. Sen şu adadan kendi kendine elesene, biz de biraz rahat nefes alalım.
İyi anlaştığınızı görmek çok güzel.
Evet.
Resmen içim ısındı.
Rüyanda görürsün canım.
Ha, ne kötü değil mi? Bu sıkıcı havada bizi Owen bile neşelendiremez.
Konu açılmışken nerede Owen? Evet. <laughs> Bu arada üçünü de gerçekten çok seviyorum.
Evet.
Çok sağlam.
Çok sıkıcı.
Ve bu yüzden de sakladığı
Ne yapacağımı bulsam. Şimdiden başlasam mı ya? Evet arkadaşlar.
Tamam.
Şimdiden üst kata doğru başlayalım biz.
Kızacak çünkü onun dolaplarını yağmaladım. <laughs> Aa, hay aksi. Bu itiraf kulübesinde bir şey var ama sürekli dökülmek istiyor.
Evet. Biz de bayağı bir odun toplayalım. Evet. Hayır, oradan al. Bir, iki, üç. Evet ya. Ben niye böyle unuttum? Gerizekalı gibi doktoru. İki tane yapacağım.
Hey, kampçılar nerede gördün mü acaba? Hayır. Üstelik onlara bir kova çürük patates soymuş. Hmm. Ben de hiçbir yerde bulamadım. Hatta düşünüyorum kulübelerinde bile bulamadım yani. Ya. Aa, yok.
Aa! Ne oluyor?
Evet.
Bu kadar su nereden geldi buraya? Ben nereden bileyim? Neden su çürüklere sormuyorsun? Aa!
Aslında öyle saçma bir durum ki neredeyse komik.
Evet. Buradan toplayalım arkadaşlar.
Hadi şöyle kocaman bir şey bulup ağzına tıkmalıyım. Owen!
İçeri gizlice girip bütün takımın kermeste satacağı yemekleri yedim. Bütün yemekleri ama sonra şaşırda fırlaşık eliyle yakalanıverdim.
Evet.
Annem parasını harçlığımdan kesti çocuklar. Aa, futbolcuların anneleri üç kekler yapmışlar. <laughs> Acıktım ama ben. Aa! Yapayalnızım.
Evet.
Denizin ortasındayım.
Bayağı bir toplamışız arkadaşlar.
Olamaz. Aa, kahvaltı da yok.
Evet, toplayalım toplayalım toplayalım. Bayağı bir topladık.
Pekala. Yani şimdi bu ıssız adada benden başka korkan kimse yok mu? Aa, lütfen. Yine Chris'in düşük bütçeli ve ucuz setlerinden birindeyiz. Herkes anlayabilir. Aa! Aa!
Hey drama kraliçeleri. Akıntı bizi aşağı sürüklemiş olmalı. Yapımcılar bir arama ekibi kuracaklardır. Bakın bir konuda çok net konuşacağım. Benim setlerim hiç de ucuz değildir. Üç stajyeri o kayaları yerleştirirken kaybettim ben. Arama ekibi konusuna gelelim. Hayır. Kampçılar orada tek başlarınalar. O zaman el işi bile iptal oldu çocuklar. Neyse artık ben açım. Hadi yiyelim. Bu çürük şeyleri gerçekten yiyecek miyiz? Ee, dur biraz.
Evet.
Ben kamptaki bizim kahvaltı salonunu kastetmiştim dostum.
Güzel.
Evet arkadaşlar. Bayağı bir topladık.
Tam olarak burada ölüme terk ettiler.
Evet, şurayı da toplayalım.
Beynime not. Bir daha gerçek yaşam yarışmalarına katılma. Asla ve
Ee, kurtarma ekibi gelene kadar keyfimize bakalım.
Ya bir kurtarma ekibi yoksa? Yapımcılar öldüğümüzü biliyorlarsa? Bence bir sandal yapıp kendimiz kampa geri dönelim.
Evet arkadaşlar.
Sorun bitince kaybolacak.
Eve gideyim de videoyu bitirelim.
Bir sandal yapmamız lazım.
Arkadaşlar.
Burada kalalım.
Sandal yapalım.
Burada kalalım.
Arkadaşlar akşam oluyor.
Yapmayın, biz kaybolmadık. Chris yine çaresizlik içinde hayatta kalma becerilerimizi sunuyor. Seni bitireceğim Chris.
Oo, <laughs> ne kadar da korktum.
Gidip biraz yiyeceğim.
Bugünlük de bu kadar arkadaşlar.
Oradan
Bir altıncı bölüm için like ve yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın.